Şu anda kıymetli arkadaşım Cevreli köyü imamı, Cevreli köyü Givnar Mahallesi imamı, aynı zamanda da gurur kaynağımız O Ses Türkiye yarışmasının geçen seneki birincisi Hasan Koçak yeğenimizin babası Nurettin Koçak kardeşimizle birlikteyiz.
Allah razı olsun. Evet.
Nurettin hocam, biraz bize köyü tanıtır mısın?
Köyümüz e, Yusufeli'nin en büyük köyü. Cevreli köyü. E, on sekiz bin hektar alanı. on yedi tane mahallesi var. altı, on yedi mahallesi var.
Burada var mı o kadar on yedi mal?
E, altı yüz seçmeni var.
Maşallah.
Yusufeli'nin en büyük köylerinden biri. Bir de güzel bir köy. Kaldı ki benim mahallem sekiz yüz yirmi rakımlı. yedi yüz on bire su çıkacak. sekiz yüz yirmi rakımlı. Üç tarafı su olacak ileride. Çok harika.
Buranın belli bir kısmını baraj suyu alıyor değil mi?
Yani eteğine çıkacak diyelim ki yüz metre üstünde bir e, ada görünümlü bir mahalle.
Köy olacak.
Çok güzel. E, suyu bol, toprağı bol. E, zaten üzümü meşhur ki ben gösterdim. Dört buçuk dönüm üzüm bağı yaptım. Pirinci meşhur, pirinç ekiyoruz.
Evet.
Çok güzel. on yıldır burada görev yapıyorum. E, memnunum. Çok harika. Yani insan emekli olup da böyle bir yerim olsun diye hayal eder ya, öyle bir yer yani burası.
Evet. Ben şimdi videoda baraj videolarını paylaşınca o nehrin kenarı genellikle kaya, dağ, taş.
Evet.
Çoğunlukla izleyiciler soruyor. Diyorlar ki bu insanlar orada ne yiyor, ne içiyor? Burası da verimli bir köy.
Çok verimli. Erzurum'un mesela kirazı o kadar meşhur ki bir dönem Erzurum'un e, kiraz ihtiyacı buradan karşılanırmış.
Burada mesela neler olur hocam?
Kaldı ki pirinci organik ve e, çok lezzetli.
Evet.
Yani buraya has çok özel bir pirinç türü. E, üzüm zaten Turvan'da üzüm, zaten Peterek üzümü meşhur. E, yani verimi mahsul dutlar var.
Dut olur, vişne olur, pirinç olur.
He, bütün aklına gelebilecek. Şurada, şurada ektiğim kivi mesela.
Her meyve olur. Kivi, evet.
Şu asma görünümlü yapmış olduğum, gidelim.
Şöyle gidelim hocam, hem bir gösterelim. Bu dut, dut ağacı değil mi?
Kivi. Dut ağaçları ekmişim.
Evet.
E, iki bin on dörtte buraya gelirken zeytinleri getirdim.
Şu ne ağaç hocam? Muşmula mı bu?
Muşmula. Bak Şubat'a yaklaştık. Muşmula ağacı.
Evet, üzerinde muşmula var herhalde değil mi?
Muşmula var. Yani verimli. E, aç kaldım, kapıda kaldım. Bu mevsimde Peterek'te karnını doyurursun.
Evet.
Çünkü hurması, muşmulası yani verimli bir, çok güzel bir köy.
Şey vardı hocam.
Kivi dediğim kara hurma, e, öbür
Karavurma, bazı yerlerde üvez diyorlar herhalde onun adına.
evet Tortum tarafında üvez diyorlar. Bu çigitlisi.
Çekirdeklisi.
E, bir de çekirdek, çekirdeksizi var.
Çekirdeksizi var. O çekirdeksizi sonradan mı oldu, eskiden beri olur muydu burada?
Çekirdeksizi var. Onu icat ettiler. Biz de kalem alarak, aşlayarak ürettik, çoğalttık.
Hı hı.
Mesela şu e, benim diktiğim şu kivi.
Evet.
Kivi ağacı. E, yemiş.
İncir.
Evet. E, kayısısı, armut, elma,
Şu ne ağacı? Elma mı? İleride üzüm bağın var senin.
üzüm bağı. Yani aklına gelebilecek her türlü meyveyi dikmişim var burada.
Evet.
Çok verimli, güzel. Hatta bir tane kivi gördüm orada kalmış. Baba bak.
Gösterelim hocam.
Ha, bak mesela. Beraber koparalım ya. Ha, şurada bir kivi kalmış bak. Gözümden kaçmış bak. Bak.
O da bizim nasibimize.
Aynen, hem de yumuşamış. Bak olgunlaşmış, soğuğunu da yemiş.
Evet.
Heh. Bir tadına baksana.
Teşekkür ederim. Hocam çok sağ ol.
Yani güzel, e, harika. E, memleket bizim, zaten seviyoruz.
Ağzı, ağzı. Evet.
E, burada doğmuşuz. Rabbim ömür verdiği sürece de burada yaşayacağız. Yani başka bir alternatifimiz zaten yok.
Evet. Evet.
Bize göre değil büyük şehirler. Zamanla çocuklarımız inşallah nasip arama için giderlerse değerlendirirler. Biz artık elliyi geçtikten sonra e, başkasına dağ görünen buralar bizim için çok değerli. Çok seviyoruz burayı.
Eyvallah.
Yani inşallah. Hayırlı.
Züleyha ablamıza da selam gönderelim buradan.
<laughs> Aleykümselam.
Saygılarımızı. Ellerinden öpüyorum.
Aleyküm. Onlarla da anılarımız var küçükken, evet.
Evet. O olmasaydı belki de şimdi aramızda büyük bir husumet vardı. <laughs> İşin şakası tabii ki.
<laughs> Olmazdı da yani. <laughs> Yani onlar o tatlı bir anı kaldı.
İşin şakası. Öyle bir anı kaldı aramızda.
Evet evet.
Evet.
Beraber okuduk, beraber büyüdük.
Evet.
E, şükürler olsun Rabbime ki öyle imkanları bulmuşuz, beraber yaşamışız.
Evet.
Ne güzel.
Çok şükür. Rahmetlik baban da çok kıymetli bir insandı.
Evet, evet.
Onunla da güzel anılarımız var.
E, sizi de çok severdi.
Evet.
Özellikle e, senden çok bahsederdi. E, erken öldü ama Allah'ın takdiri, Allah rahmet etsin tüm ölülerimize, senin babana, bizim babamıza, bütün babalara Allah rahmet etsin.
Allah nur içinde yatırsın. Evet. Evet. Evet.
Böyle.
Geçen sene Hasan evladımız bizi son derece gururlandırdı.
Ya, evet, evet.
Biz İzmir'deydik. Ondan sonra bütün Karadenizleri, bütün Yusufelileri büyük bir coşku yaşandı.
Yurt genelindeki bütün Artvinliler.
Hasan da evet.
Sürpriz yapayım mı hocam?
Hasan da aramızda.
<laughs> Vallahi çok güzel röportaj yapıyordunuz.
Hasan da aramızda.
Çok bölmek istemedim ama bir sürprizi hak ettik bence bir tane.
Aynen öyle.
<laughs> Allah razı olsun hocam, sağ olasınız.
Seni tebrik ediyorum. Bizim e, koltuklarımızı kabarttın. Mutlu ettin.
Allah sağ olun hocam. Hocam aynı aynı gurur benim için de geçerliydi. Biz İstanbul'da e, o yarışmayı yaparken Ben daha fazla yalnızdım orada. O desteğinizi öyle hissettik ki babam da gelmişti zaten finale.
Evet.
Biz o kadar desteği hissettiğimizi bilseydik daha rahat olacakmışız orada.
Evet.
Biraz böyle kurdeşen döktük ama e, sizin desteğiniz daha büyüktü bize. O yüzden
Evet.
Şükürler olsun.
e, bütün Yusufeli'ne, Artvin'e, bütün Karadeniz'e e, teşekkür ederiz.
Memleketimiz,
Karadenizlilerin dışında seni sevip destekleyenlere, herkese çok teşekkür ediyoruz.
Var tabii ki tabii ki bütün Türkiye'ye, bütün Türkiye'ye.
Evet.
Bizim bizim tarafımız daha çok böyle destek çıktı, daha sahiplendi, daha evladımız dediği için onları öncelikle başa koydum da.
Evet. Evet.
O yüzden.
bu duygu bizde var Mehmet Hoca. Bu duygu bir bizde var.
Bu hemşericilik duygusu Karadeniz bölgesinde biraz daha yaygın.
Bir arkadaşımız dedi ki başka illerde e, cenazen olur yalnız kalırsın. Bir Artvinli ise e, cenazesi de kalabalıktır. Biz o kalabalığı da işte yarışmada aynen yaşadık. Orada belki ben bir tek kızımla beraberdim ama meğer ardımızda tam bir ordu varmış.
Aynen öyle. Daha varmış öyle.
Öyle insanlar öyle bir sahiplendiler ki. Yani bu duygu bizde var. İyi ki böyle bir memleketin insanıyız. İyi ki böyle bir insanımız var. Şükürler
Eyvallah.
Evet evet Allah aşkına.
olsun.
Seninle finalde e, yarışan Devrim'in e, çalıştığı belediyede de ben oradaki merkez camide görev yapıyordum.
Devrim abi aynen öyle. Allah sen sen ne
Tabii.
Oğluyla da
iş?
Heh.
arkadaş. Devrim Seyrek, hocamın oğluyla da arkadaş.
Vallahi.
Devrim Güzelbahçe Belediyesi'nde çalışıyor.
Aynen öyle.
O ben <laughs> heh.
Kalem, özel kalem, özel kalemi yapıyor belediyede.
Ben de Güzelbahçe Merkez Camii'nde görev yaptım. beş sene. Oradaki Güzelbahçe'deki herkes beni çok iyi tanır.
Hocam onlar da birbirlerini güzel tutuyorlar yani.
Evet. Onlar da tutuyorlar.
Ben e, çünkü Devrim abi ilk geldiği zaman e, stüdyoya böyle iki otobüs falan geldiler onun.
Onları belediye desteklemişti.
Evet.
Belediye o otobüsle işte destekçiler göndermişti filan.
Onlar da çok yardımcı olmuşlardı Devrim abi aynen.
Ama karşılarında bir Karadenizli var yani.
<laughs>
Hocamın oğlu arkadaşını değil seni desteklemiş ve senin için çabalamış
Evet.
Allah razı olsun.
orada. O da samimi arkadaş olduğu halde demiş ki bu...
Evet, oğlumun da gözlerinden öpüyorum.
E,
Evet, biz de
Hatta bir
benden de çok çok selam olsun
öpüyoruz. Biz de öpüyoruz.
hatta bir şey itiraf edeyim.
hocam.
Hani belli bir miktar gönderdik, bağış yaptık filan. O bana bir şey attı. Ya dedim, ne yaptın dedim, sen bat, fatura bat, batırdın dedim bizi.
Faturayı fazla fazla mı olmuş?
O dedi ki baba dedi arkadaşlar ne için lazım işte bugün, bugün için lazım dedi
Allah
Vallahi
filan.
emeğine sağlık. Allah razı
Heh.
emeğinize sağlık.
olsun.
Hocam onun için arabayı şey yapıyorum. Bölüyorum böyle kapısını falan. S M S atanlara geri vereceğim.
Yok.
<laughs>
Biz senden biz senden öyle bir şey istemiyoruz.
Allah razı olsun. Vallahi
Sadece sen kendini değiştirme, o mütevazı halin işte babana,
inşallah. İnşallah.
Şükürler olsun.
Karadenizli'ye yakışır insanlığın hep devam etsin.
İnşallah.
Senden başarılarını görelim. Senden istediğimiz o.
İnşallah hocam zaten buralardayız. Bir ayağımız buralarda. Özümüzü unutmayacağız. Geçmişimizi unutmayacağız ki geleceğimiz daha güzel, daha sağlam, daha temelli olsun diye.
Eyvallah, eyvallah.
Benim yorumum şey, memleketimizin insanının mayası sağlam.
Evet.
Evet.
İnşallah bozulmaz.
İnşallah.
İnşallah ben de aynı şekilde güzel temsil ederim.
Temennimiz o. Yoksa sen şan şöhret sahibi misin? İnsanlık zayıf olduktan sonra yani bizim için, benim için hiçbir kıymet yok.
Kesinlikle onun da bir değeri yok. Evet hocam. Bizi böyle bir gelip geçici rüzgar olsun istemiyoruz zaten hocam.
Ben birinci etapta e, insanlığa şey veriyorum, önem veriyorum.
Evet evet. Ben yıllardır e, yani tırnaklar
Nurettin Hocam'dan da alıyorum metini.
Değil mi haberleri?
Çok son derece saygılı olduğunu, Ondan sonra
<laughs>
Tırnaklarıyla kazıyarak derler ya, öyle kazıyarak bugüne geldi.
Allah razı olsun.
Hala da emek veriyor, hala da çabalıyor. Rabbim yani yavaş ilerleyecek belki ama sağlam ilerleyecek Allah'ın izniyle ve maneviyatından <clears throat> bazı duygularını kaybetmeden daha güzele, daha iyiye doğru yönelecek.
İnşallah. Hı hı. İnşallah. Çok büyük destekçimdir hocam. <laughs> Yani.
Şükürler olsun. Ha.
Nurettin Can'dır. Benim
Tabii
Ha, Allah razı
çocukluktan beri
beş yaşında
olsun.
arkadaşımdır.
camisinde ezan okutturdu. Öyle başladım ben şarkıya Türkiye.
Se, senin ezanını da dinledim.
<laughs>
Çok da güzel ezan okuyorsun.
Sağ olun hocam. Bunu sizin demeniz çok değerli.
İnşallah başka bir zaman o ezanı da dinleyeceğiz.
Vallahi Allah razı olsun hocam.
Ezan dinledim.
Emeğine sağlık. Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. İyi ki geldin.
İzleyicilerime sizleri tanıma fırsatı verdiğiniz için bir
Estağfurullah.
Bizden de selam olsun herkese.
kez daha çok teşekkür ediyorum.
Herkese de selam olsun. Hocam e, elime ben kamerayı aldım şimdi. Ben de sizden birkaç cümle isteyeceğim. Hem köyümüze ziyarete geldiniz hem bizimle sağ olun röportaj yaptınız, takipçilerinize ulaştırdınız bizi. Birkaç kelime de sizden alalım istedik hocam.
İsmim Mehmet Aksoy.
Hı hı.
Öydem Köyü Dutla, Dutlupınar Mahallesi doğumluyum. Bugün burada okul arkadaşlarımızla birlikte bir araya gelmek için bir etkinlik düzenledik. Babanız benim çocukluktan beri çok sevdiğim bir arkadaş.
Allah razı olsun.
Siz de bizim bir evladımızsınız.
Sağ olun hocam.
Bu vesileyle buluştuk. Ee, izleyicilerim de beni merak ediyordu.
Bu vesileyle de görmüş olacaklardı.
Bütün bu vesileyle görmüş olacaklar. Bütün izleyicilerime selam, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olsunlar. İyi günler.
Tekrardan da hoş geldiniz hocam. Çok sağ olun.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.